Videomuzda mob olmadan oyunu bitirmeye çalışacağız. Canlı yok, bir şey yok, yemek yok. Hadi başlayalım. Amacımız demir bulmak. Oo, doğduğumuz yer fena. Nasıl yaratıcı? Ben yaratıcı bir şey yapmadım. Burada nasıl demir bulacağız? Demir bulması imkansız gibi bir yer. Ağaç yok, bir şey yok. İlk olarak çalılardan. Bu arada eğer çöle doğduysanız ve nasıl demir bulacağınızı bilmiyorsanız şey yapabilirsiniz. Böyle şeyleri, böyle çalıları yumruklayarak iki sopa alın. Sonra genellikle kırmızı kum yerini bulmaya çalışın. Kırmızı kum yerini bulursanız, o kırmızı kum yerinden yukarı çıkarsanız, şöyle söyleyeyim, daha rahat ağaç bulabilirsiniz. E bir de benim bir şey yapmam lazım. Hı, videomuza devam edelim. Ne güzelmiş burası da ha. Buraya ev yapsan ya da köy kursan iyi olur ha. Demir bulacağız ama ağaç yok. Ağaç yok dedim. Ben böyle ağaç istemedim ki. Ağaç çıkmıyor buradan genellikle. Çok ağaç çıkmaz. Ama bir tane kestirdim oradan. Mob olmadan dedik. Dur mobları kapatak. Şimdi buradan devam edelim. Devam ettikçe güzelleşiyor dermiş. Kumda nasıl oluyor? Hani bunda doğuyordu? Garip. Hı. Bulduk.
Açlıkla beraber yemek bulacağız. Çok daha güzel. Envanteri koruyu şey yapalım. Hı. Bunu buraya koyalım. İlk olarak balta. Sonra da kazma. Bunlar bize yeterli olacaktır. Birazcık daha odun almamız lazım bu arada. Odunların hepsini buradan sömürmemiz lazım. Yoksa odunsuz kalabiliriz. Her odunun bize bir faydası var arkadaşlar. Hı, aşağıda su var. Hoppa. Bir de karakterim neden Steve diye sormayın. Normalde karakterim başka, interneti kapadığım için. Buradan böyle devam. Bu arada açlık sınırımız gittikçe dörtten beş olabilir. O yüzden yavaş yürümemiz lazım. Buradan sonrası yavaş. Stone yani taş. Taşımızı da bulduk. Güzel. Yalnız altına blok koymamız lazım. Yoksa düşüp ölebiliriz. üç dört beş altı yedi. yedi yeterli. Ay, bir an bir yapı sandım buraya ya. Köy yağmacı kulesi sandım. Nasıl yemek yapılır? Burada nasıl yemek yaşayacağız ona bakalım. Yemek yokmuş.
Aha kırık burada. Sonunda yemek çıkabilir inşallah. Çıkmazsa biz bittik. Ama neyse ki ikinci hakkımız var. Size söylemeyi unuttum. Yavaşlamış olamam değil mi? Yok. Hı. Şimdi bakalım burada ne gibi eşyalarımız var. on dokuz altın. Oo, yemek de çıktı. Hemen yi. Evet, şimdi bunları yedik. Ondan sonra cuma yolumuza devam. Mağara var. Mağaraya girelim mi? Girelim. Demir bulmak için yara. Demir var. Tamam. Hem de en güzel yerde demir. Moblu olsaymış mob bile dokunamazmış. Kazmamızı yapalım. Bir de tam ham demir olduğu için sayılmıyor arkadaşlar. Normal şey demir lazım bize. Normal demir. Isıtılmış. sekiz tane oldu. Şimdi bunlardan bir fırın. Bu fırını da ne koyalım? Bir sürü odun. Şimdi bu demirleri de pişirelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşürüz. Bay bay.